Kaldırabilirsiniz onları. Çünkü orada Kurtuluş Savaşı'ndaki buradaki bir askerimizin birlikleri var.
Yazı yazıyor. Günlük hiçbir şey
Kurtuluş Savaşı'nda da böyle bir yaramış var. Yüz yıl öncesi yazılmış bir hala okuyabiliyorsunuz. Şimdi şuradaki taşları merak eden var mı? Hayır değil. Ne, neymiş biliyor musunuz? Onlar hayır.
Şey,
Şimdi e, eskiden paraları olmayan insanlar kendilerine silah alamıyorlar.
orada yazıyor.
Ve silah alamadıkları için
Evet, bir dinleyelim mi çocuklar? Evet. Tahminde bulundunuz. E, tahminler olmadı. Şimdi dinleyelim.
evet.
Ne için kullanıldığını öğrenelim.
Şimdi parası olmayan insanlar kendilerine silah yapmak zorunda düşmanlardan kurtuluyor çıkarmak için. Sapanlar var ya eskiden kullanmış. O taşlardan düşman askerleri neyi gösteriyor? Bu savaş gerçekten parasızlık, imkansızlık ve yoksulluklar arasında gerçekleşmiş bir savaş.
Peki bu ne? Şurada yazıyor.
Evet. Hem de para yok savaşta. Ülkede hiçbir şey yok.
Aa, bu da mı?
Var.
Öyle
Evet, bakın fotoğrafta.
Marmara bölgesi bunu işgal etmişti.
İngilizce.
Bakın önce İngiliz askerleri böyle körfeze geliyor. Bugün Park dediğimiz bakın saat kulesi.
Evet.
Sonrasında ise Yunan askerleri gelip burada büyük şeyler yapıyorlar. Bakın fotoğrafa, o fotoğrafta gördüğünüz gibi e, buraları işgal ediyorlar. İşgal ettikten sonra da evleri, evet, evleri yakıp yıkıyorlar. Ama hangi gün? yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi birde İzmit işgalden kurtarılmış oluyor. Şimdi karşı odaya geçelim. Hadi bakalım. Evet. Fotoğraf çekeceğiz. Gelin bakalım.
Biz koyduk. Onu yükseltecek, biz sürdürecek sizlersiniz. Evet, çocuklar da savaşıyor. Çok güzel. Çocukları çok
Evet,
Yarın Cumhuriyeti
Ece,
Dinliyoruz. Şimdi herkes tekrar bana dönerse.
Evet, dinliyoruz.
Evet, devam et. Şimdi yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi birde İzmit düşman işgalinden kurtuluyor. Sonra ne oluyor? Sıra sıra diğer illerimizde e, düşman işgalinden kurtuluyor ve en sonunda ne oluyor? Bizim yirmi dokuz Ekim'de kutladığımız Cumhuriyet ilan edilmiş oluyor ve artık biz ülkemizde refah ve e, mutluluk içinde yaşamaya başlıyoruz. Bakın burada isimler var. Bir sürü askerimizin ismi var. İşte bu askerlerimiz e, bu bölgede görev yapmış, İstiklal Madalyası almış askerlerimiz. Yine aynı zamanda bakın buradaki zamanlar, zamanlar bir karargah yapmışlar. Görüyor musunuz? Kendileri elleriyle örerek yapmışlar bu karargahı. Yani bu savaş çok büyük zorluklarla kazanılmış bir savaş olmuş. Şimdi bir film izleyeceğiz sizlerle. Diğer arkadaşlarımız çıktıktan sonra bir dakika. Bir fotoğraf çektirelim.
Evet. Çocuklar, yani
Şimdi hemen filmimizi yapalım. Gelin bakalım.